Geldi mi böyle bir durumu yaşadınız mı?
Tabii sürekli.
Gelmediği durum.
Yok.
Ya somut mesela bir şey söylerseniz oradan da ben yorum yapabilirim.
Seher hocam kendisini anlatsın. Kendi yaşadığınız pasör olayını
Ben anlatabilirim.
Pasör.
anlatın.
İki tane pasör. Ha, Emre sen anlat.
Yok, sen anlat, sen anlat abi.
Yok sen anlat. Sen.
Seninki daha güzel, sonra benimki de, seninki daha üst seviye şu an.
Ha. Şimdi mesela, e, mesela iki tane pasörüm var. İkisinin özellikleri birbirinden farklı. E, bir tanesi, birini tercih ediyorum ama yani gerçekten bana göre arada pasörün meziyetleri daha fazla. fazla. Ama veli ama oynatmadığım hiçbir zaman yok. Oynuyor yani. Takıma giriyor.
Burada hemen parantez söyleyeyim.
Bazen ilk altı oynuyor.
Gelişim, sonuçta bunlar gelişim sürecindeler. Her oyuncu mutlaka süre alması lazım. Futbolda bu mesela altyapıda çok tartışılıyor. Skor odaklı olan antrenörler bazen hiç oynatmıyor yani. Yani dediğin gibi yani birisi önde olabilir yetenek beceri bakımından. Fakat geride olanın da onun arasındaki farkın açılmaması için oynaması da lazım.
Evet. Tek sıkıntı şu, ikisi de süre alıyor. Hangisinin ilk altıda maça çıkmasıyla önemli. Yani yazılmasıyla önemli.
Ya da daha fazla daha fazla süre verdiğinizle alakalı.
Süre ya da daha fazla süre, süre vermesi önemli.
İşte bunun e, kararı
Yani diyor ki siz o zaman adaletsizsiniz diyor ya da ayrımcılıksınız, ayrımcılık yapıyorsunuz, benim kızımı oynatmıyorsunuz. Başka bir veli de çocuğunu hep ilk altı, çok özür dilerim, hep ilk altı yazmışım.
şimdi o
Hep oynatıyorum, hep oynatıyorum. Ama çocuk e, hata yaptığında çıkartıyorum. O veli de diyor ki siz diyor benim kızıma yeterli sabrı göstermiyorsunuz diyor. Yani şimdi nasıl olacak?
Bu denge nasıl kurulacak yani?
Şimdi mesela onun bir yargısı var. Ben o geldiği yani duygusal bir şeyi var. Ben ona düşünerek cevap vermem lazım.
evet.
Ondan sonra ama hani senin de duyguların var, senin de emeğin var. O, o, o ölçüyü nasıl ayarlayacağız?
Yani burada açık iletişim önemli. Bir de dediğiniz gibi kurallar. Aslında bence burada sezon başından itibaren antrenör ve kulüp felsefesini veli toplantısıyla açık olarak anlatmakta fayda var. Yani kuralları nasıl derler böyle kartları açık oynamak diyorlar ya. Bunları sezon başından itibaren kuralları ve kartları açık şekilde söylediği zaman veli e, se- sezon içinde süreç o işlenirken karşılaşacağı durumlara baştan bilgi sahibi olursa o zaman bu tepkileri vermeyebilir.
Veriyor, azaltıyoruz.
Bir efendim?
Veri veriyor, vermeye devam ediyor ama bunun e, oranı düşüyor. Yani yüzde seksen bu dönüş varsa açıklamayı yaptığında, onlarla beraber hareket ettiğinde bu yüzde on, yüzde yirmilere düşüyor. Yani e, bir kısmını engelleyebiliyorsunuz.
Tabii burada işte ikna önemlidir yani.
Evet. Evet.
Güvenilir şekilde açık iletişim kurduğunuz zaman karşı taraf ikna olur.
Evet.
Sonuçta bizim işte millet olarak da duygusal dedik ya, hemen böyle aklımızda senaryolar oluşturabiliriz. Yani veli olarak biraz empati düşünmeye çalışıyorum. İşte acaba o diğer Veliyle tanışıyor mu? İşte neden ayrımcılık yapıyor? Aklında bir sürü boşlukları doldurabilir. Siz boşluk bırakmamak için velinin aklında açık iletişim kurmanızda fayda var yani. Kuralları neden oynatılmadığı ile ilgili. Mesela biz ona işte determinizm deniyor. Neden sonuç ilişkisi. Sonuçta tabii her çoğu takımda iki tane pasör olacak yani. Biri sakatlanır veya form düşüklüğü olur. Bir pasör oynayacak sonuçta veya genel olarak. Neden bir pasör oynadığını zaten antrenör önce bir kendi iç dünyasını bilecek. Şimdi antrenör de böyle ezbere veya sen gir o çık diye planlı ve sistem dedi ki antrenörün oyun anlayışı, oyunu okuması o da bir plan ve sistem içinde olması lazım. Antrenör kendisi bilecek öncelikle ve kendi bildiğini daha sonra sporcuya anlatacak. Sporcuya iletişim de önemli, açık iletişim. Daha sonra da veli toplantılarıyla yapılması lazım bu. Yani velileri bu şekilde karşınıza alıp bir veli toplantısı yapıp velilerle de bunları konuşmasında fayda var. Mesela Amerika'da ben geçen öyle bir makale okumuştum. iki bin yirmi veya yirmi bir olabilir. on bir bin dava açılmış mahkeme. Çocuklarıyla antrenör yeterince ilgilenmiyor, hakkını yiyor, şöyle yapıyor diye. Bu iş Amerika'da mahkeme kanalıyla gidiyor yani. Ben para veriyorum veya kulüpte lisanslı. Bu antrenör antrenör gerekleri dürüstçe yerine getirmiyor, ayrımcılık yapıyor diye. Bizde öyle bir durum yok yani biz onlar gibi değiliz. Dolayısıyla burada iş antrenörde bitiyor. İkna edici şekilde, sonuçta hiçbir şekilde oynatılmamazlık diye bir durum yok. Fakat kimin oynayacağıyla ilgili mesela burada işte kararı antrenör alır yani. Ortak karar alınmaz. Ha, antrenör, yardımcı antrenör varsa yardımcı antrenörle de karar alabilir veya yöneticiyle de karar alabilir. Fakat bu alınan kararın neden sonuç ilişkisini mutlaka açıklamanızda fayda var. Nedenini açıklamazsanız bıraktığınız boşluğu insanlar kendi zihinlerinde doldurur.
Kendilerince.
Efendim?
Kendilerince doldururlar.
E tabii kendileri doldurur ve bu kendilerince duygusal olacak yani.
Evet. Kendi tarafından.
Benim çocuğum haksızlık yapılıyor. Benim çocuğum işte yok sayılıyor, yeterince değer verilmiyor gibi. Yani o boşluğun oluşmasına izin vermemek lazım. Onun için de sürekli iletişim içinde olmak, veli toplantıları yapmak. Fakat dediğim gibi bunun en sağlıklı olanı sezon başında antrenör kendi kurallarını, antrenman prensiplerini, mesela ne olabilir antrenman prensibi? Antrenman beşte başlıyorsa mazeretsiz şekilde antrenmana on dakika geç, en az on dakika veya en fazla on dakika diyebiliriz. on dakikadan sonra hiçbir oyuncu antrenmana alınmaz. Bu bir kural olabilir mesela, örnek veriyorum. Böyle bir kuralı sezon başında koyarsanız on dakika geç kalan veya yirmi dakika geç kalan oyuncu antrenmana gelmez. Ama bu sefer böyle bir kural olmayıp da daha sonra böyle bir kural koymaya başlarsanız, yani bizim Türkiye'de şey mantığı da var düşünce olarak. Kervan yolda düzülür.
Kervan yolda düzüldüğü zaman da o zaman kervanın içinde kargaşa oluyor yani. Kargaşa olduğu zaman da işte ayrımcılık, başka şeyler, dedikodular, söylentiler ortaya çıkıyor. Bir kaos durumu oluşuyor. Onun için en baştan düzeni sağlamak, en baştan disiplini sağlamak en sağlıklısıdır.